Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Prison Life oynayacağız. Bugün tekrardan polis olacağız ve bu videoda artık küfürsüz olarak oynamaya çalışacağım. Ne kadar başarabilirim bilmiyorum. Bir önceki videoda bayağı küfür vardı. Bir önceki video dediğim eski önceki Prison Life. O videoyu okulda izliyorsanız bu videoyu ona gitmenizi önermiyorum. Yoksa öğretmeninizden güzel bir azar yersiniz. Şimdi bu videoda küfür olmayacak. Bunu rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ha, yorumlarda çekmek istediklerimi yazarsanız da sevinirim. Şimdi suçlunun burada ne işi var bir kere? Tak kelepçeyi. Sakinleş diye uyarı verdi. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Ha doğru, kelepçe takamıyorduk. Adam direkt indiriverdi. Arkadaşlar bugün fıttıracağız. Belki fıttıracağız. Ama bugün bu suçlardan... Geçen gün şuraya geçmişte ateş altında tutuyorlardı hapishaneyi. Benim de canım çekti ama ben polislikten çıkmak istemiyorum. Bugün polis olarak oynayacağız. Güzel de bir deneyim olacak diyebilirim. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey yapmam lazım. Çanta taktım nedense dışarı çıkacağım diye de çıkamadım. Çıkmadım daha doğrusu. Öyle kaldı. Elinde niye çekiç var? Hey, bana vurdu. Hangisi de bana vuran? Ha, indirdiler zaten. Gidin yemeğinizi yiyin. Gidin yemeğinizi yiyin. Ha, reset atarsın anca. <laughs> Taser'ı görünce bir zıplamaya başladı hemen. Ya bir yürü git. Allah'ım ya. Allah'ın an. Bak. Ben şimdi seni almadım mı? Tutukla şunu. Kapibaraları çok severim ama buraya giremezsiniz.
İskeletor! İskeletor eline şey almış gidiyor lan. Bu kalkan ne kadar işe yarıyor ki acaba? Bir suçlu. Bir tane daha iskeletor var. Ha vur hadi beni, vur hadi beni, vur hadi beni, vur hadi beni. Hadi vursana, başarabiliyor mu? Videodayım. Abi zıplamam gitti ya. Sakın silah aldığını söyle. Ben ne diyeyim ki şimdi size yani? Kendin giriyorsun içeri işte. Geri zekalı, niye giriyorsun ki içeri? Önünde şok tabancasıyla memur bekliyor ve sen suçlu olarak polis mekanına giriyorsun. Ne olmasını bekliyorsun geri zekalı? Yemek yiyorum. Gevrek de yalnız. Yumuşacık olmuş ya. Bakın şimdi şuradaki tehlikeli olacak. Ne olacağı belliydi be abi. Hayatınızın hatasını yaptınız. Ben ne diyeyim ki şimdi size yani? Hayatının hatasını yapan biri benim ne demem lazım? Anca zıplaya zıplaya gidersiniz lan. Av tüfeğine geç. Gir, yeter lan. Yeter lan. Girmeyin artık. Oo, bizimkiler tarasın size şimdi. Ben alayım o kartı. Aa, şunu da alayım. Alamıyorum. Riot eşya.
Ya abi, yeter ya. Ben şimdi tüküreceğim ama onun ağzı. Sinirim bozdu çünkü. Direkt bana ateş etti bak, fark ettiyseniz. Sen kimsin lan? Gebertin şunu. Gebertin şunu. Oğlum. Şeye döndü lan iyice. Neydir o? Ha ha şey. Saruhan. Oğlum bak, ben sevgilime söz verdim, artık küfür etmiyorum. Ama küfürsüzlük çok zor. Çok zor küfür etmemek. Kartı var. Anahtar kartı var. Ya şimdi tutuklamaz mıyım ben seni? Tipiniz. Hepiniz sessiz olun arkadaşlar. Abi, sırf bunun için iskeletor almış işte. Ben bunu biliyorum. Sırf bunun için iskeletor karakteri almış. İskeletor almış ki hani çok ince bir karakter olacağı için biz vuramayalım onu diye. Bilmiyorum sanmayın ha, ben de yaptım zamanında bu taktikleri. Ben gerçek hayatta, biz boncuk tabancalarıyla savaşıyoruz bazen. Ben eğer mermimi dolduruyorsam şöyle dolduruyorum mermiyi. <laughs> Böyle böyle yaparak dolduruyorum mermiyi. I'm on the hacking. Hacker. Ben sen şimdi görmeyeceğim mi iskeletor? Ben bulacağım şimdi o iskeletoru. Stone. I'm open the hack dedi. Abi, open the hack yaparsan görürsün, naneyi yersin yani. I'm on the hack diye bağıra bağıra söylersen. Bak orada bir o da bir suçluydu, yanında biri öldü. Ve bak, tek atıyor, tek atıyor. I report diyor. Bakın. Fartan 100. İsmini değiştirdi. Öyle biri var mı şu an oyunda? Yok arkadaşlar. İsmini değiştirdi.
Bakın arkadaşlar. Tek atıyor abi, tek atamaz. I report you. I report you. Kahraman bir polis olarak önde durdum ve beni vurdu. Beni burada küfür edeceğim. Benim arkadaşlar sakız çiğnemem lazım. Naneli. Azıcık ferahlamam lazım. O oyunda mı hala? Bu arkadaşta bir şey yok. Bu arkadaşta da bir şey var. Bunlar ekip herhalde ya. Neden yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu arkadaş az önce gördünüz. Yumruk atarak tek atıyor. Bu ne demek? Bu arkadaş hile atıyor demek. Hile açmış demek. İnadına seni kelepçeleyeceğim. İnadına seni tutuklayacağım oğlum. Git tutukla, git tutukla. Bakın. Burada da oldu, gördünüz mü? Yapamaz onu. Hileci, ikisi de hile açmış bak.
Don't open the hack. Hack açmayın. <laughs> Hack açmayın yazdım chat'e. Don't open the hack chat yazdım ya. Hack. Hack çok kötü. Ben hack çok kötü. Ne yazdım chat'e bak. Don't open the hack yazdım. Hack açmayın. Ondan sonra yanlışlıkla don't open the hack yazdım. Abi ben neden yazamadım? Ondan sonra hack is bad yazdım. Hack çok kötü yazdım. Ama hiç dinlemeyecekler bunu ve devam edecekler. Yo Stone yazdı. Bak ben buna sinir oluyorum işte, zıplama. Kelepçe takabiliyor muyum? E zıplarsan şoklarım. Yard time. Millet bahçeye gidin. Bak hızlı koşuyor, hızlı. Stone sen report. Stone you report. Stone sen report. Sen reportlandın. Millet ben doğru olanı yaptım. Millet ben sadece doğru olanı yaptım, o kadar. İyi mi Roblox ta Prison Life oynarken hacker'ı report edince girdiğim tripler. Edince girdiğim tripler. Sakin olun millet. Ben doğru olanı yaptım. I normal. Yukarıdan suçlu geliyor lan. Aa bakın. Yukarıda suçlu var. Suçlu suçlu. Sen şimdi nane yemedin mi? M9'dan geliyorum yukarı. M9'dan. Amına koymaya geliyorum.
Ay başlayacağım. Hay ben böyle. Oh arkadaşlar, rahatladım. Bakalım. Bakın. Koymuşum, koymuşum. Bir güzel koymuşum. Bak araba çıkardı adam ya. Bak bıktım ben bunlardan ha. Ben pompalı tüfeğimi almalıyım. Oçonu direkt burada indiririm ha. Silah vardı, ben de onu vurdum. Bu kadar. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bak içeri girme, vururum ağzına. Ya şimdi sen hapishane içinde araba sürüyor lan. What the hell? Lan oğlum, hapishanenin içinde araba yakında geliyor diyor ya. Arkadaşlar bu benim ilk prison, bu kanalı ilk açtığımdan beri, bu 2020 yılından beri gelmiyor bu şey. Gelmeyecekti muhtemelen. Çünkü 2020'den beri gelmiyor çünkü. 1995'te mi çıktı? Bu oyun kaç yılında çıktıysa o yıldan beri gelmiyor. Tövbe tövbe ya.
Oğlum yeter ya. Oğlum koymaya geliyorum ha. Bak küfür etmeyecek dedik, gene koyduk küfür ha. Ulan bir geberin artık. Yeter. Geber. Bıktım. <laughs> Geberin artık. Bir daha vurursanız var ya, bıktım artık. Nerede suçlu? Nerede suçlu? Sen misin suçlu? Oğlum vurma. Oğlum vurma. Sakin ol. Oğlum sakin ol. Oğlum sakin ol. Oğlum vurma. Vurma oğlum. Oğlum sakin ol. Oğlum vurma. Vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun lan? Bir sakin ol. Allah Allah ya. Allah'ım ya. Beni delirtiyor. Geçebilir mi? Ne var üzerinde? Bir şey var. Ne lan o, belinde bir şey var belinde. Çanta mı asmış? Aa evet, çantası var ama pahalı da bir çanta. Ben o arabadakini almasını bilirim. İyi alırım ben arabadakini. Ben güzel araba alırım. Hapishane dışında ne işi var oğlum bunların ya? Ha, bir suçlu olmayan birini daha öldürürsek tutuklanıp hapse gireceğiz. Bak bunlar kaç yılından beri çalışmıyor. Bunların ikinci bir sürümü vardı. O da bunlar çalışıyordu ama burada çalışmıyor işte nedense. Aa bak öldü. Niye öldü o? Aa bakın gene hile açmış. Stone mu? Stone galiba. Ben bakacağım bir ismine. Ne dedi? It's crazy. Nice. Aha bakın. Uçuyor. Roblox'a bu videoyu göstermemiz lazım arkadaşlar. Bu normalde bunu demem. Like atıp abone olun. Roblox'a bu videoyu göstermemiz lazım. Adamlar oyunda araba spawn etti. Uçuyorlar. İsmine bakacağım. Bak yaklaşınca da öldürüyorlar. Fanatar. Fanatar arkadaşlar. Hemen report ediyoruz. Fanatar.
Abi böyle bir şey yok ya. Abi bir oyunda hile açmak için niye oyuna hile açmak için giriyorsun? Aklına tükürdüm. Beyin zihniyetini karıştırdım. Çık dışarı çık. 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 Aa baba baba ateş ediyorlar. Bak gene çıktılar o kuleye. Ben ne yapacağımı biliyorum oğlum onlara. Oğlum vurma. Oğlum sakin ol. Oğlum sakin ol sana. Sakin ol sana. Manyak. Cani. Beni delirttin, delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Hileyi bırak. Hileyi bırak. Hayır hayır oğlum bir sakin ol. Oğlum vurma oğlum işte vurma sana. Şşş. Benim ağzımı bozmamak için niye bu kadar zorlanıyorum ya? I report you. Oğlum yeter yeter. Bir paket sakız bitirdim şurada. Apartman ayağa kalktı hatta. Yaklaşma. Gues seni de seni de. Sen bekle oğlum. Sen bekle oğlum. Seni de report edelim. Hemen. Davetiyemiz var. Çünkü hatta çatıya çıkalım, seni oradan report edelim. Hem seni bir gözlemlemiş olalım. Bakayım ne kadar nasıl fantezilerim var. I report you. Can be tased now. I report you. Bu söz her şeyi bitirir. Sen It's admin. Lol. And Sanson. You end. Ne demek hiçbir fikrim yok. Seni de report edelim. Sonra yavaştan videonun sonuna gelelim, yoksa beni de report edecekler. Ben hile açmıyorum. Beni report ediyorlar öyle. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Şimdi görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.